Mesela Clash of Clans diyorum. Clash Royale'de şey yapacağız. Neydi onun ismi? Şu desteğiyle savaş yapacağız. Yavru ejder balon kombisi. Destemiz bu şekilde arkadaşlar. Cadı yerine şey koyarız. Koyabilirsiniz. Bu değil pardon şey. Ya az iksirli şunu koyun işte yani. Nerede o? Goblinleri koyacağız. Cadı, ben o cadıyı ne olur ne olmaz koymuştum. Aslında goblinleri koymasak mı? Silahşör aynen ya. Silahşör koyacağız. Yavru ejder'e karşı silahşör. 3.6'lık bir iksir bedeli var. Hemen sandığımızı açalım. Goblin çıktı. Girelim bakalım savaşa. Evet, savaşı bulduk. 6 level biri geldi. Balonu yollasak mı? Yollamayacağız. Şöyle yapalım. Hop, tam isabet. Arkadaşlar tam isabet. Cidden tam isabet yaptık orada. Güzel oldu yani. Vur bir tane. Neyse vuramadı. Bir şey olmaz ya. Birazcık canını indirdik kulesinin. Valkyrie atalım. Slasher atalım. Bekleyelim birazcık. Bebek ejderi koyarız. Koydum bebek ejderi. Komboyu yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü birazcık zor yani komboyu. Öfke atacağız birazdan buraya. Ve bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Aynen kulenin canını bayağı indirdik. Hatta aldık diyebiliriz kuleye. Aldık aynen. Ok atalım şöyle. Hadi ok denk gelmedi. Ok geç geldi ya. Neden böyle oldu? Arkadaşlar koyduğum şey yarım saat sonra geliyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Siz biliyorsunuz lütfen şey yapın, söyleyin. 3 taşa mı gitsek, balon kombosu yavru ejder kombosunu mu yapsak? Tabii ki de balon kombosu yapacağız. Videomuz çünkü o. Ama balonu getirmemiz lazım. Slasher'ı kullandım. Vallahi çok iyi denk geldi. Adam oyunu bıraktı galiba. Bırakmasın ya. 9 iksir. Hadi. Koydum. Öfkeyi de atarsam of diyorum. Attım öfkeyi de. Gaza geldi iki tarafta. Rakip maçtan ayrıldı. Uyuz oldu adam bize.
Slasher'ı koyalım. Vallahi attım o kadar. Evet arkadaşlar, maçımızı kazandık. Gördüğünüz gibi işe yarayan bir deste ama kullanmayacağım. Bu arada hiç bu aralar hiç savaş yapmıyorum. Neden dersiniz, efso çıkarma taktiğine baktım internetten. O yüzden yani hiç savaş yapmayacaksınız değil de işte ben size gösteririm arkadaşlar. Bu arada markette Pekka var. Alayım mı? Almayayım. Almayacağım. Domuz bincisini şey yapacağız. 6. seviye onu biriktiriyorum. Çıkarsa alacağız diye. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi işe yarayan bir taktik. Bir savaşa daha girelim mi? Aynen, bir savaşa daha girelim. Hemen savaşı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, Dark Blue diye bir arkadaş geldi. Bu da 6. seviye. Ya daha yeni de mi Dark Blue'ydu lan? Yok, bilmiyorum. Bu da yine 6. seviye adam geldi işte. Şöyle yavru ejder. Oku hazır tutacağım. Aa, sen de onun olduğunu biliyorum ben. Ne yapacaksın? Vur lan. Aslanım benim. Vurdu 2-3 tane. Vallahi vurdu. D mi koyacak? D mi koyacak? Ve koyamadı. Valkyrie onları temizler. O öfke attı ama bir işe yaramadı öfke. Bakın. Koydum. Abi yarım saat sonra geliyor. Bu nedir? Öfkeyi kullanmayacağım. Şöyle gelsen buraya. Ok atsak mı atmayalım oku ya. Boşuna şey yapmayalım. Kullanmayalım. Kulemizin canını indirdi. O yüzden ok kullanacaktım da. Koydum. Öfke babayı da attım. Vur lan. Aslanım benim. Vurdu bir tane. İyi bir tane idare eder. Aslanım benim. Aldık kuleyi. Hop, sen şöyle gel. Sen şöyle gel baba. Babacığım sen şöyle gel. Mızrak goblin altı mı benim yedi? Ne oldu şimdi benim mızrak goblinim yedi senin altı. Ay oku kullanıyorum, parmağım şöyle oluyor bazen arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya şu balon art, yavru ejder artı öfke çok güzel deste ya. Adamın gelmesini bekleyelim. Dev iskelet. Dev iskelet ne yapacağız şimdi dev iskelete? Alev top. Geri gel. Ah be, dev iskelet oraya ulaştı. Olmadı bu. Şimdi hiç olmadı arkadaşlar. Hiç olmadığı kadar olmadı. Biraz daha vurursa gitti kule. Gitmedi kule. Gitti mi? Gitmedi mi? Geldi mi? Gitmedi mi? Gitti mi? Geldi mi? Attım oku ya. Vallahi attım oku. Balonu attım nedense. Neden attım balonu? Ona vurur diye ama vurmadı.
Dev iskelet ha. Aa, sana dev iskelet. O dev iskelet oradan geçmeyecek. Vur bir tane o kanka. Helal sana, adamsın. Adamın dibisin. Silahşör 5. seviye. Benim de 5. seviye nedense. Bu bir tesadüf değil. Gitme. Gitme dev iskelet. Dev iskelet gitmedi. Güzel. Cidden bu oldu yani. Valkür babanın canı gitti. Olsun, bizim combo denk geldi. At onun anasını ya. Attım bunu buradan. Bunu da buradan attım. Vallahi gidiyorlar. Öfkeyi de atarsam of diyorum. Of diyorum. Etme bunu bana. Ya vur hadi dayı ya. Ayıp ettin. Vur hadi vur. Vur. Gitti kule. Hadi. Evet. Vermeyeceğim kulemi. Roket attı ya. Öf. Roket niye var sende ya? Alev topu olsa daha çok sevinecektim. Neyse arkadaşlar. Bir oyunumuzu kaybettik. 6 level adam yandı ya. Teşekkürler diyelim, iyi oyunu diyor. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz like unutmayın. Kanalımızı beğendiyseniz de abone olmayı ve klanımıza gelmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Domuz binicisi kaç istiyordu? 2000. Bir şey daha diyordum ben. Barbar mıydı? Aynen, barbar 8. seviye 4000 lira istiyor ya. Bir dakika. Bilgi. 146 vuruyor. 146 vuruyor. 219 mu? Aa, 219 vuruyor ya. Hasar 219. Hedefler, binalar. Menzili şu çok hızlı. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş olmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.